bir efendi dışarıda. Misafirinizmiş. Bütün misafirlerin burada kimmiş? Ezel Bayraktar. Ve sağ çıkabilmek senin fikrinlerinden Düşürsen söyle hemen İçimin camları kapansın Bıraktım öyle Hem ona. Ben bu görüntüden çok sıkıldım Ezel Bey. Siz hala sıkılmadınız. Tebrik ederim. Yerimi buldunuz. Niye girmiyorsunuz içeri? Giremezsiniz. Çünkü siz aşağıdasınız. Çünkü siz dışarıdasınız. Aramızda öyle bir duvar var ki... ...isteseniz de giremezsiniz. Öyle değilse bir adım atın benim dünyama. Korkmayın, girin içeri. Giremezsiniz. Cesaret edemezsiniz. Eyşan orada. Ya durdur arabayı, durdur. Durdur arabayı. Senin durağa geldik. Ha? Aklına söyleyecek bir şey geldi. Ben gidiyorum Ali abi. Bu ne hali varsa görsün. Ha. Tamam. Yanımda biri var. Adı lazım değil. Konuya hakim. Ondan biraz bilgi aldım. Ha. Aktarayım. O çocuğa söyle. Oraya gitsin. Söyle. Gitmen iyi olur dedi bana. Çocuğa söyle, Kenan her şeyi planlamıştır. Her şeyi dört dörtlük yapmıştır. Hedayı vereyim kendin söyle. Söyle. Söyle, acele etmesin. Bir yolu var. Var bir yolu diyor da. Var bir yolu. Çünkü Böyle adamlarda asıl mesele senin içeri girmende değildir. Asıl mesele onların dışarı çıkamamasındadır. Neymiş asıl mesele? Onların dışarı çıkamaması. Duydun mu? Yeah. Mesele yukarıda olmak değil Çünkü sen yukarılardasın Ama sandığın kadar özgür değilsin Tamam Aramızda bir duvar var sen kendini içeri kilitledin. İçerisi karanlık olmuyor mu Kenan? <laughs> sen içeridesin. Çünkü biz çokuz. Sen azsın. Olmaz. Burada olmaz. O da bunu gayet iyi biliyor. Burada olmaz. Küçücük kalende sen güçlüsün. Ama etrafında her yerde biz güçlüyüz. Birisi aramış galiba. İnsanları çıkar. Haklısın. Aramızda bir duvar var Kenan. Geçmek imkansız. Ama içeri girmekten ben korkmuyorum. İtiraf et. Dışarı çıkmaktan sen korkuyorsun. Değilse at benim dünyama bir adım. Korkma. Korkma. Erkeksen çık dışarı. Sıkıysa çık kalenden. Sıkıysa in yatından uçağından. Sıkıysa çık sokağa. Karış insanların arasına. Gir gerçek dünyaya. Sen beni dışarıda tuttuğunu mu zannediyorsun? Biz seni içeride tutuyoruz Kenan. Sıkıysa bundan sonra uzak burnunu dışarı demeye geldim. Seni almaya geri geleceğim. İtiraf et kendine. Kiminle olmak istiyorsun?